Merhaba arkadaşlar, biz şu an Brawl Stars oynuyoruz. Şu an karakterimi değiştireceğim. Karakterim Rico olsun, Rico.
Evet, ne kadar çok karakterim varmış. Çok fazla.
Evet, yirmi bir tane karakter var bende.
Oo, çok fazla. Başlıyor. Çok heyecanlandım. Hmm.
Frank. Frank. Kaçma. Frank. Frank kaçma bak. Frank.
Frank bayağı güçlendi yalnız. Her şeyi alıyor şu anda. Hı. Oo, sen de aldın Kerem. Bu oyundaki amacınız ne Kerem? Kerem daldı oyuna. Kerem, bu oyundaki amacınız ne?
Amacınız mı? En önemlisi kazanmak.
Diğerlerini mi vurman gerekiyor?
Evet, bulman gerekiyor hepsini. Bir de çok çok güçlü olman.
Hmm. Oy, birisi geliyor üstüne. Oy, üstüne düştü.
Oo, üst, üstüne cukka diye yapıyorum, atladı resmen.
<laughs> Evet, düştü üstüne.
Resmen atladı mı?
Yenildin Kerem. Olsun. Üçüncü olmuşsun. Bir daha oynamak ister miyiz?
Evet, bu sefer kim oynar? Anne sen oyna.
Hı?
Ama karakteri değiştir.
Ben...
Uzak karakter seç. İstersen Edgar, Edgar'ı da seçersin.
Hı hı.
Edgar da iyi bir karakter. Hangi?
Nereden seçiliyor Edgar? Buradan mı seçiliyor?
Evet.
Savaşlara tıklıyoruz. Başka? Edgar hangisi? Şu.
Edgar bu.
Tamam. Edgar'la oynuyorum. Seçiyorum bunu. Edgar çok sinirli bir çocukmuş.
Ay, çok sinirli bir çocuk.
Hadi oynuyorum o zaman ben de.
Bunun için bu hızlı vuruyor.
Tamam.
Bunun için bu tokat.
Şimdi oynaya mı basıyorum?
Okey bu. Hadi bas o play'in.
Oynaya bastım. Hadi başlıyoruz.
Play'ine bastım play'ine.
Bakalım ben nasıl oynayacağım. Ama ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum. Sen bana anlatacaksın, tamam mı?
Tamam. Oyunda ne? Bu kutular var ya, bu kutular bu anne.
Hı. Tamam, kutulara gidiyorum. Üç tane kutu var şu an önümde.
Hadi bunu bu.
Allah.
Sana bu. Aa, öldürdün bak.
Aa, çok çabuk yenildim Kerem.
Bak göstereyim anne ben sana. İyi gör ama iyi anne anne.
Tamam tamam.
İyi anlamazsan böyle her gün yenilirsin. Diyeyim bak.
Tamam. Ama anlat bana iyice, tamam mı şimdi?
Bir hesap, bir hesaplaşmada oynayacağım. Bak.
Tekrar başlıyoruz Edgar'la.
Oo.
Kutular burada. Hemen al. Hemen al kutuları.
Oo, Rosa'yı ben şu an öldüreceğim.
Evet. Ay. Ay dur, ekran kaydı. Dur. Nerede Brawl Stars?
Ekran.
Heh, devam et.
Aa, gittim gittim.
Kerem ne oluyor bize Kerem? Dur. Heh. Hı. Bir daha mı?
Bir daha baştan yapalım çünkü yenildik.